Kasım ayının son haftasına girdik. Gözler özellikle altın fiyatlarında yükseliş sürecek mi ve bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Ekonomist Muhammet Bayram'la değerlendireceğiz. Çünkü ünlü yatırım bankası Goldman Sachs'ın yapmış olduğu altında ralli sürecek diyor ve bundan sonra bu konuyla ilgili öngörü nedir? Ünlü bankanın yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda.
Evet Göksen, günaydın, iyi haftalar. Bu yıl altın yıl olacak demiştik. Altın yıl yükselişini devam ettirecektir. Ancak Trump'ın seçimi kazanmasıyla beraber altına bir miktar gerileme oldu. Yani bu yıl %30'a yakın bir artışı gösteren altın Trump seçilmesinden sonra bir miktar geriye düşmüştü. Ancak Trump'ın aslına bakarsanız belirli ekonomi politikalarını dillendirmesiyle beraber, çünkü Trump siyasi olarak belirsiz bir karakter ancak ekonomi olarak da belirli bir karakter. Söylenmesiyle beraber de altın fiyatları yükselmeye başladı. Son olarak işte Hazine Bakanı olarak da
Altın fiyatları açıklamayla yükselecek kadar hassas mı, yoksa bir şimdi Ukrayna-Rusya savaşının başlama riskini de öngörmüş olabilir mi?
evet, tabii İsrail'in soykırımına devam etmesi, bu sadece Filistin'le değil, bu aynı şekilde Lübnan'ın devam ediyor ve bölge ülkelerinde yayılma riski var. Bununla beraber Rus-Ukrayna savaşına da başka bir faz açıldı biliyorsunuz. Yani Fransız ve Amerikan füzelerin kullanılmasına onay geldi. Putin de nükleer başlık taşıyabilen bir füzeyi denedi ve buna ilişkin de bir saldırıda bulundu. İşte bunun göstergesi de hem Putin'in bu şekilde saldırgan tutumu hem de her ne kadar Zelenski'nin barışçı tavrı olsa bile Avrupa devletlerinin savaşa devam etmesi yönündeki telkinleri buradaki emtia fiyatlarını bir yukarı yönlü seyrini sürdürdü. Yani özellikle burada altın güvenli liman olma ve jeopolitik risklerden kaynaklı olarak altın yükselişini sürdürecektir. Burada tabii Trump'ın seçiminden sonra geleneksel yatırım dediğimiz işte değerli metaller ve altın, gümüş, bu emtiaların düşmesi bundan kaynaklıydı. Daha sonra Trump seçmesi artık ekonomik olarak belirli hale geldikten sonra durumlar bu Rus-Ukrayna savaşı da destekledi, bunu tetikledi. Ve bu tetiklemeyle beraber 2670 civarına çıktı ons altın. Goldman Sachs'ın açıklaması daha önceden 2700 dolarları göreceği yönündeydi. Daha sene sonu gelmedi. Mutlak surette 2700'ler dolarına, 2750 dolarlar seviyesine gelebilecektir.
Peki yeniler mi açıklamasını, tahminleri düzenler mi yeniden?
Tabii
Farklı açıklamalar gelir mi?
ya
2025 yılı için ya da önümüzdeki süreç için?
Tabii Goldman Sachs ve diğer bankalar da aynı şekilde küresel olarak Fed'in faiz indirimine devam edeceği bu süreçte, faiz indirim döngüsünün devam ettiği bu süreçte altının yükseliş seyrini devam ettireceğini, 2025 yılında yükseliş seyrini devam ettireceğini ama 2026 yılı itibariyle artık tüm dünyada bir art dengelenme olacağı için, özellikle Avrupa'daki dengelenme, Türkiye'deki dengelenme, savaşlar dengelenme olacağı için bir miktar gerileyebilecektir. Ama altın mutlak surette Türkiye'deki yatırımcısı için enflasyonun çok daha üzerinde bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor.
O zaman 2025 yılında da yatırımcıya altın öneriniz olabilir mi?
Tabii olabilir çünkü enflasyon hızlı bir şekilde gerilemeye devam ediyor. 3 faz ayırmıştık biliyorsunuz biz ekonomi programımızı. Dezenflasyona başlangıç, dezenflasyon süreci ve tek haneye geçiş süreci. Şu an dezenflasyon sürecindeyiz. Artık başlangıç kısmını geçtik. Burada enflasyon gerilerken enflasyonun çok daha üzerinde bir artış olacağı neredeyse kesin olan tek ürün altın. O yüzden altın talepleri hem dünya ülkelerince talep olarak da devam ediyor. Çünkü dünya ülkeleri Merkez Bankası'na altın almayı sürdürecektir. Çünkü burada sınırlı bir üretim söz konusu olan bir değerli madenden bahsediyoruz. Dünya ülkeleri rezervlerine koydukça bunu o sınırlı olan madenin fiyatı yükselecek. Yani aslında talep var ama arz yok. O yüzden merkez bankalarının altın almaya devam etmesi, Trump'ın işte vergi indirimleri yapması kendi ülke içerisinde, ancak diğer ülkelere en az %10'luk, Çin'e %60'lık bir ek kotasyon, ek vergi getirmesiyle beraber diğer ülkelerde buna önlem alacaktır. Özellikle Çin Merkez Bankası da ciddi bir Merkez Bankası'nda altın rezervine sahip. Çin de kendini korumak için bu ticari yaptırımlara mutlak surette tüm dünyada geçerli olan altın rezervlerine koyacaktır. Tabii burada Amerikan dolarının Merkez Bankası rezervlerinden çıkartılması, bunun yerine işte Amerika ben diyor ki Bitcoin'i koyacağım. Ama diğer merkez bankaları şu ana ilişkin daha Bitcoin ile alakalı bir hamlede bulunmadı. Daha altın biriktirmeye devam edecekler. O yüzden 2024 yılında 2750 dolarlar seviyesinde ons başına kapatacağımızı, bir sonraki yılda da yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Bir diğer konu da şu, tabii biz faiz indirimine gidersek ki bunun sinyalleri verildi ancak ben Aralık ayında olacağını düşünmüyorum. Ocak ayı itibariyle faiz indirime gidersek bu döviz kurunda özellikle dolarda bir yükselişe sebep olacak. Dolar yükseldikçe de altın ons fiyatı yükselecek. Demek oluyor ki altın döviz kurundan kaynaklı yükselecek demek oluyor. O yüzden altın kazanmaya devam ettirecektir.
Şimdi eğer oldu da biz Ocak ayında faiz indirimine gittik. O zaman borsanın durumu ne olacak? Çünkü borsada uzun bir süre düşüşteydi. Fakat Trump'ın gelmesiyle birlikte borsa piyasasına olumlu bir yansıması oldu ve yükselişe geçti. Hatta yeniden o eski ulaştığı noktalara, zirvelere gelmeye devam ediyor ve hızlı bir şekilde de ilerlediğini görüyoruz. Şimdi altındaki bu fiyata bakarken borsadaki şekillenme nasıl olacak?
Öncelikle borsaya rakip TL mevduatları. TL mevduatlarındaki faiz oranları yüksek oldukça borsaya giriş sınırlı olacaktı. Özellikle yurt içi yerleşikler açısından. Şimdi politika faiz 8. kez sabit tutuldu. Ancak bununla beraber aynı gün bir karar daha verildi. Karşılık oranları artırıldı. Yani TL mevduatlarındaki %15 olan karşılık oranları %17 yükseltildi. Yani bankaya dendi ki sen de artık daha fazla TL mevduat tutma. Ya da TL mevduat tutmak istersen bile biraz faizini düşür dedi. Politika faizi düşürmeden Merkez Bankası aslında ince bir ayar yaptı. Buradaki tutar artık TL mevduatlarındaki faizler gerilemeye başladıkça borsaya kayacaktır. Bir diğeri tabii Amerikan hükümetinin özellikle Hazine Bakanlığı atanacak Scott'la beraber burada vergi indirimlerine gidileceğinden bahsediliyor ve diğer ülkelere yaptırım olacağından bahsediliyor. Eğer vergi indirimi olursa ülke içerisinde, özellikle Amerika'da ve para artık Amerika'ya çekilirse ne olacak? Amerikan yatırımcısı ya da Amerikan yatırım emtialarına yatırım yapan diğer yatırımcılar buradan paralarını çıkartarak tüm dünyadaki borsalara giriş yapacaklar. Özellikle bizde geçtiğimiz haftada yine bu ekonomik seyirden dolayı %3'lük bir artış oldu ki uzun zamandır bu yükselişe hasrettik kara pazartesiden sonra. 9500'ler seviyesinde borsamız yükseldi. 9700'ler seviyesini takip ediyoruz. 9700'ler seviyesine gelmesiyle beraber sene sonu en az 10.000 TL endekse, 10.000'ler düzeyinde endeksin sene sonu itibariyle olacağını söyleyebiliriz. Çünkü burada borsa üzerindeki baskılar azalmaya başlıyor. Yurt dışındaki talep de, kısılan talep de bir miktar artmaya başlıyor. Burada giriş borsa olacaktır. Tabii borsanın en büyük rakibi mevduat faizleri. Mevduat faizleri indikçe borsaya giriş olacaktır. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın Fed'i faiz indirimi yapması ve üzerine de Amerika'nın genişletici politikalar uygulaması borsaya girişi artıracaktır. Özellikle borsada bankalar ve holdinglerle başlayan ve diğer yan tahıllara yayılan süreçte borsanın en az sene sonu itibariyle 10 binlerde kapatacağını düşünüyorum.
Şimdi bir yanda aslında küresel savaş senaryoları konuşuluyor. Duracak, ateşkes ilan edilecek ve anlaşmaların yapılacağı Ukrayna-Rusya geriliminde füzelerin ardı arkası kesilmiyor. Herkes biraz daha el yükselterek devam ediyor. Eğer olur da oradaki savaş daha da tırmanırsa bunun piyasalara yansıması ne olur? Çünkü Türkiye'nin de o bölgeyle ilişkilerini dikkate alacak olursak enflasyonu nasıl etkiler? Tarım üzerinde biz Rusya-Ukrayna gerilimi ilk başladığında bunu konuşmuştuk aslında. Avrupa'da özellikle enflasyon fiyatları tetikleniyordu. Çünkü tarım getirisi ve geliri oradan çok yüksekti. Nasıl yansır?
Özellikle küresel enflasyon artacağı bir döneme gireceğiz diyebiliriz. Savaş devam ederse. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta çok büyük bir zirveye konukluk etti Türkiye. Enerji zirvesi. Enerji zirvesinde de Rus Enerji Bakanı açıklamalarda bulundu. Burada küresel gelişmelerin artarak enerji fiyatlarının da devam edeceğini söyledi. Yani burada demek oluyor ki Avrupa hala enerji bağımlılığını Rusya'ya bu bağlılığını devam ettirmekte ve savaş devam ettikçe de enerji fiyatları artacak. Özellikle doğalgaz fiyatları. Biz Türkiye olarak da hane halkının enerji tüketiminde, elektrik tüketiminde yeşil enerji, yani rüzgar ve güneş enerjisi, bunları şu anda karşılayabilir durumdayız. Tabii özellikle Fazla bir tutarda biz yurt dışında enerji ithal ettiğimiz için cari açığımızda bu arttırdığından dolayı yatırımlarımız devam ediyor. Ancak burada bakın Rusya geçtiğimiz dönemde Ukrayna savaşında bir bomba atmış olsa Ukrayna'ya, bu bombanın ve füzenin parçaları Polonya'ya düşmüştü. Yani aslında savaş Avrupa şehirlerine yayılacak bu korkusu var Avrupa'da. Ve Almanya geçtiğimiz hafta tank ve bazı birliklerinde, tank birliklerinde harekete geçirdi. Yani savaş pozisyona geçirdi aslında. Bu demek oluyor ki Avrupa'da bir miktar Rusya ile savaş hazırlanıyor. Ve Putin de burada sizin söylemiş olduğunuz gibi el yükselterek burada gövde gösterisi yapmaya başladı ve kıtalar arası füze denemesi yaptı. Bu demek oluyor ki bu Trump başa gelene kadar 20 Ocak'a kadar büyük gelişmelere sahne olabilir. Eğer 20 Ocak'a kadar, çünkü Trump'ın bir vaadi var. Rus-Ukrayna savaşını bir günde bitireceğim diyor. Ve burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın örnek diplomasi liderliğiyle beraber bu savaşta mutlak surette bir arabulucu rolünde izleyeceğini söyleyebiliriz.
Son bir soru Sayın Bayram. Şimdi Ekim ayındaki 165.138 konutla 2 yılın rekoru kırıldı. Bunu neye bağlıyorsunuz? Ocak 2025'in gelmesiyle birlikte faizler düşerse ev fiyatları artacak. İnsanlar ben alayım mı alacağımı diyerek mi almaya gitti? Yoksa artık buradaki alım gücünün tekrar eski seviyelere geleceğini mi görüyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Konutta ve taşıtta ertelenmiş bir talep var. Bu ertelenmiş talep faiz indiriminin başlamasıyla beraber yoğun bir şekilde gösterilecektir. Yani aslında vatandaşlar harcama eğilimlerini, harcama beklentilerini gelecek dönemlere bıraktı. Faiz insin ondan sonra alırım demeye başladı. Ancak şu andaki döngü, yani konut fiyatlarındaki son 22 ayın en fazla satışı aslına bakarsanız parası olmayan ama ev sahibi olan kişilerin borcunu ödemek için yok pahasına evini sattığı dönemden geçtiğimiz için. Yine bir diğeri yurt dışı vatandaşlarda, yurt dışı kişilerde TC vatandaşlığını alıp belli süre geçtikten sonra konutlarını satmaya başladığı için bir konut arzına fazlalık oluştu. Özellikle Kasım Aralık aylarında piyasanın sıkışacağını zaten bekliyorduk.
Evet.
Şu an yüksek faiz ortamı piyasa sıkışmış durumda. Ev sahibi olup borcu olanlar evlerini değerinden daha düşüğe sattığı için şu anda konut maliyetleri artmış olsa bile konut fiyatları geriledi. Yine yurt dışındaki kişilerin de Türkiye'den aldıkları evleri satmaya başlamasıyla beraber bu fiyatlar geriledi. Ben Aralık ayında daha da gerileyeceğini, Aralık ayında bir miktar daha artacağını düşünüyorum. Konut satışlarının daha sonra faiz indirimine başlanmasıyla beraber, çünkü Aralık'ta Aralık'ın 26'sına PPK kararı var. Yani yılbaşına bitmesine 3 gün kalacak. Faiz indirim kararı alınmış olsa bile piyasa yansıması çok ciddi olmayacaktır. Özellikle Ocak ayındaki benim beklentim o yönde. Ocak ayında oluşacak bir faiz indirimiyle beraber ertelenmiş konut talebi de devreye girerse konut satışı bir miktar da artacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim.